Demokrasiden dönüş yok.
İki aydır aranan Ekrem Dumanlı ile ilgili önemli iddialar ortaya atıldı. Midilli Adası üzerinden Almanya'ya kaçtığı tahmin edilen Dumanlı'nın itirafçı olduğu ve FETÖ terör örgütüne yönelik bilgiler verdiği iddia edildi.
Ülke sağ olsun.
Ekrem Dumanlı hakkında geçtiğimiz hafta Selam Tevhid dosyasında kumpas yapıldığı iddiasına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarıldı. Gerekçe ise Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etmek ve silahlı terör örgütü kurmak veya yönetmek suçlamaları gösterildi. Ancak Dumanlı'nın daha önceden on sekiz Eylül tarihinde kaçtığı öne sürüldü. Polis her yerde Ekrem Dumanlı'yı aradı. Dumanlı'nın yakalanma korkusuyla cep telefonu dahi kullanmadığı, evine gitmediği ve hatta bir Kasım'da oy bile kullanmadığı ortaya çıktı.
Tamam, kolay gelsin.
Ekrem Dumanlı beş Ekim günü, yani yakalama kararından yaklaşık yirmi gün sonra istifa ettiği gazeteye de bir daha uğramadı. Polis yakın çevresi, akrabaları ve arkadaşlarının adreslerine gitti. Ancak Dumanlı'nın izine hiçbir yerde rastlanmadı. Resmi kayıtlar incelendiğinde Dumanlı'nın yurt dışına çıkış kaydının bulunmadığı belirlendi. Ancak illegal yollardan önce Midilli Adası'na, oradan da Almanya'ya kaçtığı öne sürüldü. İddialara göre hakkındaki yasal süreçten tedirgin olan Dumanlı, örgütün üst tabakasının en sık kullandığı canlı ulak aracılığıyla örgütün bir numaralı ismi Fethullah Gülen'e haber yolladı. Beni tutuklayabilirler, içeriden bilgi aldık diyen Dumanlı, kendisinin koruma altına alınmasını talep etti. Ama kendisine bekle talimatı ulaştırılan Dumanlı, yakalama kararı çıktığı gün Gülen'e sormadan Yunan adalarına kaçtı ve ardından soluğu Almanya'da aldı. Ve Ekrem Dumanlı hakkında bir başka çarpıcı iddia. Dumanlı'nın itirafçı olduğu ve FETÖ terör örgütüne yönelik bilgiler verdiği öne sürüldü.